Ay şöyle oturayım.
Ay, ne yapıyorsun canım?
İyiyim. Bunlar
Bak gördün mü telefonumu? Annem yeni aldı.
bilmiyorum. Benim de telefonum var.
Hani nerede?
Bak.
Aa, çok güzelmiş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Okula gidiyor musun sen?
Yani liseye gidiyorum. Bu arada arkadaşlar bölüm gelsin diyenler
Aa, ben de liseye gidiyorum. Arkadaş olalım mı?
olur. Zaten arkadaşız ya.
Evet.
Arkadaş olsa benim evimde ne işim var?
Ne bileyim bilemedim arkadaşım.
Neyse. Bunlar
Neresi burası, senin evin mi?
evet.
Nerede kalıyorsun? Neresi senin yatağın?
Ben küçük minik bir kardeşim var. Kız ve erkek.
Evet.
Arkadaşlar reklam.
Evet.
Onlar yaşıyorum.
Burası
Burası da benim ailemin evi. Ay, burası da benim annemin ve babamın
yatağı mı?
yatağı.
Peki mutfağınız var mı sizin? Orada bana yemek yap hadi.
Evet. Tamam.
Bekle ben de geleyim.
Tamam.
Ay dur, şapkam çıktı. Bekliyorum, sen yemek yap.
Tamamdır. Şu telefonum da burada dursun. Al bakalım.
Ne verdin bana?
Özel yemek söylenmez ki.
Geleyim o zaman. Yedim.
Yemedim ki. Bu arada arkadaşlar benim annem birazcık bilmiyor oyunu. O yüzden. Şöyle. Ben de yiyeyim. Ay. Neyse.
Artık karnım doydu. Ben gideyim. Görüşürüz yarın.
Hayır sen burada kalacaksın ya, annenlere söylesene bir.
Ama anne izin vermez bana.
Ya bir söyle söyle, bir şey olmaz.
Dur arayayım telefonunu. Nerede? Alo.
Efendim.
Anneciğim ben burada kalabilir miyim arkadaşımda?
Olur kızım. Ama yarın erkenden gel.
Tamam anneciğim.
Bak, ben annemleri arayayım. Anne.
Efendim kızım.
Arkadaşım evde kalabilir mi?
Kalabilir kızım.
Siz ne zaman geleceksiniz?
Biz bugün gelmeyeceğiz. Arkadaşımla kalın siz.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, kız kıza parti yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar, partimiz ikinci bölümde. Şimdilik size veda ediyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.